Yazı araçlarından bahsedeceğim bu derste de. Dimensions'ın hemen altındaki text. Tıkladım ve bir endpoint'in üzerine gelip tıklıyorum. Ve yukarı kaldırıp bıraktım. Yazının içi aktiftir. Daha sonra select aracına basarak seçim dışı bırakabilirsiniz. İlk tıkladığım noktanın bazı yerler uzaklıklarını verir ilk başta. Bunlar tape measure ile ölçelim. Kontrolü bir kere basıyorum. Tape measure'ın ucundaki artıyı gideriyorum. Bu noktadan burası bin santim, bunu belirtiyor. Fakat eksi yöne gittiğim için eksi vermiş. Tıklayıp o noktadan aşağı iniyorum. dört yüz kırk dört virgül üç ve bu noktadan ileri doğru gidiyorum. Burası da iki yüz elli olarak veriyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Değerleri vermesine gerek yok. Yazı da yazabilirsiniz. Sağ klik, Edit Text veya çift tıklayarak bunu değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda tekrardan text aracı, buradaki çizginin üzerine tıklıyorum. Bu sefer de bana çizginin toplam uzunluğunu veriyor. Eğer yüzeyden alırsanız tekrardan text aracı, bu yüzeye geldim. On face olarak belirtiyor. Tıklayıp buraya bir tane daha tıklıyorum. Bunun santimetre karesini verir. Bir yüzeyin santimetre karesini şu şekilde de bulabiliriz. Sağ klik yüzeyin üzerine Entity Info Area bölümünde burada belirtiyor SketchUp. Bu yazılar da az önceki dimensionlar gibi hep kameraya bakacaktır. Yazı karakterleri yine değiştirebilirsiniz. Sağ klik üzerine Entity Info bunda da geçerlidir. Buradan Change Font deyip değiştirebilirsiniz. Renkleri de yine buradadır. Bir de bu yazıların üç boyutlu olanı vardır. Hemen onun altındaki üç D text. Tıkladığımızda bir metin kutusu açılacaktır sahnemize. Burada Fillet ve Extrude seçeneklerini de aktif hale getiriyorum. Height yüksekliği, Extrude ise kalınlığı olacaktır. Buraya yazınızı yazabilirsiniz. Place dediğimde üç boyutlu bir metin hangi yüzeye getirdiysem o yüzeyin şeklini alıyor.
Ve şu şekilde de on Edge'deyken tıklayıp bırakabilirim. Bu bir component objedir. SketchUp'ın içerisindeki kütüphane üyelerinden biridir. Mavi çerçeveli objelerden biri. Çift tıklayıp Edit moda geçersek bu yazının içerisindeki değişiklikleri yapabiliriz. Veya sağ klik üzerine Edit Component. Bunu ileriki derslerde daha detaylı göreceğiz.